Fotosentezde kullanılan ve üretilen maddeler. Bu gördüğünüz zeytin ağacı. Kitaplarda var. Bu seneki kitapta var. Anıt zeytin ağacı. Asırlardır yaşayan bu zeytin ağacı birçok bitkinin yaşamında olduğu gibi zeytin ağacı da çok önemli bir bitki. Zeytin ağacı için nereden gerekli besin alır? Zeytin ağacının tam hücrelerinde fotosentez gerçekleşir mi? Bitkilerin kütlesi nasıl artar? Ve bakın bu nerede? Anıt bir zeytin ağacı bu. Dünyanın en yaşlı zeytin ağacının hasadı yapıldı. Hatay'ın Payas ilçesinde 2. Selim Camisi'nin avlusunda bulunan 3 asırlık zeytin ağacı asırlardır meyve vermeye devam ediyor. Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu tarafından 1976 yılında anıt ağaç olarak tescillenen zeytin ağacı her yıl meyve vermeye devam ediyor. Yerden 1,5 metre yükseklikten 3 metreye kadar ayrılan 40 metrekare alanı kaplayan asırlık zeytin ağacının meyveleri özenle toplanarak hasat edildi. Evet, bu da dünyanın en yaşlı ağacı. Bakın nerede? Yunanistan'ın Girit adasında, Anavus'ta. Bakın bu ağaç da onun gibi. Yani bu da dünyanın en yaşlı ağacı hasat edildi diyor. Bakın caminin bahçesinde bu şekilde. Bu da Milas Kazıklı'da 3200 yıllık zeytin ağacı var. Ağacın yaşı ile akademik çalışma yapılmış. Bakın yani bu 3200 yılı havadan atmıyorlar yani. 3200 yıllık olduğu zeytin ağacının yaşı ile ilgili akademik çalışma yapılmış. Ağaç bir öğrencimin bahçesinde diyor. Bunu söyleyen hocamız. Ata ağaç olarak tanıtımı yapılıyor. Ve bu ata ağaç zeytin toplanıp üstelik yağı da çıkarılmaktadır diyor. Neredeymiş? Milas Kazıklı'da. 3200 yıllık zeytin ağacı tespit edilmiş ve bu ağaç yaşamı ile de akademik çalışma yapılmış. Ağacın yaşı tespit edilmiş. Ağaç bir öğrencimin diyor ve de hala da zeytin veriyor.